Ne yapıyorsun?
Hiç seyrediyorum.
Neyi seyrediyorsun?
Seni. Çok özlemişim seni. Hepsi gel.
Hadi.
Ya, ya geliyorlar işte.
Al işte iki çocuklu sabah romantizm böyle olur tabii.
Hücum. Gel buraya. Hücum. Hücumun öcüsü. Çekil baba.
Bebeğim, ay uyandırmaya gelmişler.
Seni pis kızılderili.
Siz hala uyanmadınız mı? Biz sizi uyandırmasını biliriz. Saldır Ece.
Pis kızılderili gıdıklarım seni. Gel buraya. Yavaş ulan çiğnedin her yerimi.
Çiğnersem çiğneyim. <laughs> Gıdıklama anne ya.
Ne gıdıklama be, ne gıdıklama, gıdıklayacağım tabii.
Yeter ama kudurduğunuz sabah sabah. Haydi. Tamam, kahvaltı hazır. Ben sabahtan beri sizi bekliyorum burada kahvaltıya.
Tamam Hamiyet, tamam.
Sinem Hanım, hastanede acaba sizi hastalarınız beklemiyor mu? E, Ali Bey, tamam işiniz gücünüz yok mu sizin? Bak Memo Hocam, servisin gelecek şimdi, geç kalacaksın dükkana. Haydi. Bak, Acar ailesi, üç dakika vaktiniz var. Eğer üç dakikada geldiniz geldiniz. Gelmediniz ben bu sofrayı toplarım, acı acına gidersiniz he. Haydi.
Allah'ım yarabbim. Hadi duydunuz, hadi kalkın.
Duyduk Sinem Hanım, duyduk. Ama doyamadık.
Neye doyamadın?
Bir sabah uykusuna, bir de sana.
Çocukların yanında böyle konuşma apır sapır. Kaç defa söyledim. Hadi tamam, hadi gidiyoruz, kalkın.
Düşmanlar ölsün! Allah size!
Bakalım. <clears throat> Hastanın vücudunda iltihap oranı çok yüksek. Dolayısıyla yani eğer bunları takviyelerle indiremezsek bence bu gece misafir edelim derim. Teşekkür ederim.
Tamam, tamam hocam. Sen gel bakayım öyle.
Ne hoşuna mı gitti dosya? Ne hoşuma gitti? Ben ne diyorsun?
Niye sırıtıp duruyorsun bakayım sen?
Kim sırıtıyor be Allah Allah.
Yoksa, yoksa Ali dün gece sende mi kaldı?
Pes. Bir yerlerden mi iniyor bu bilgiler? Ben anlamadım ki. İnsan tek atışta tutturur mu ya?
Vallahi yüzünü gören, gözlerinin ışıltısını gören herkes anlar tatlım benim. Maşallah canım. Ee, aranız nasıl bakayım?
İyi. Fena değil çok şükür.
Hadi hayırlısı.
Hadi görüşürüz.
Ağzını kapat, ağzını.
Terbiyesiz. Alırım intikamımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.